İyi akşamlar sevgili dostlar. Deniz Kulağı programında birlikteyiz. Biraz gecikme oldu. Önemli bir ufak arıza sebebiyle özür dileriz. Şimdi bu akşam <clears throat> biraz daha sohbet kıvamında geçer diye tahmin ediyorum. İnşallah katılan arkadaşlar da olur. Korkmayın arkadaşlar, katılabilirsiniz. Yani benimle aynı karede gözükmek sizi bu kadar <laughs> ürkütmesin. Rahat olun. Şimdi geçtiğimiz hafta sonu Saroz'daydık. Orada Argos Dalış Merkezi Ahmet Hocam'la birlikte oluyoruz. Oradan dalışa gidiyoruz. Orada bize sağ olsun destek veriyor, lojistik destek veriyor. Son derece de keyifli dalışlar yapıyoruz. Başlangıçta olanlar, eğitimler ve bir yıldız olanları liman ağzından, kıyıdan eğitimlerini tamamlıyoruz. Mendirek boyunca gidip gelip vesaire. Diğer deneyimli arkadaşlar da botla diğer dalış noktalarına gidiyorlar. Orada dalışlarını tamamlıyorlar. Her şey dört dörtlük, malzemesinden verdiği desteğe kadar her seferinde de zaten Ahmet Hocama teşekkür ediyorum. Gösterdiği ilgi, alaka ve çaba için son derece başarılı bir dalış merkezi işletiyor. Geçen de konuşmuştuk işte gittiğimiz bölgeler, yol parası, işte yol masraflarının artışı vesaire sektörü nasıl etkiliyor, ne kadar etkiliyor, dalışlara olan rağbeti nasıl düşürüyor ister istemez, bunları konuşmuştuk. Bu vesileyle bir kez daha özellikle Saroz dönüşünde yaşadıklarımı anlatmak istiyorum size.
İstanbul'dan aşağı yukarı 300, kabaca 300 kilometre aralara vesairelere giriş çıkışlar falan filan derseniz hadi bu şey yapın, bir 10 kilometre de öyle koyun. 310 kilometre gidiş geliş 620 kilometre diyebilirsiniz. Çok uzun bir mesafe değil. Cumartesi sabah erkenden çıkıyoruz. Saat 5 gibi çıktığımızda en geç saat 9 gibi Saroz'da İbrice Limanı'nda oluyoruz. Ve erken başlamak her zaman iyi. Çünkü hafta sonu bir de tam sezonun ortası. Kıyı dalışta olduğu için yakın mesafeden gelen arkadaşlarla oldukça yoğun oluyor. O kalabalığa kalmadan sabahtan en azından ilk dalışları bitirmek daha tenhayken daha kolay oluyor. Öğleden sonra zaten belli bir şeyden sonra gidenler oluyor. Hatta öğleden sonra yakın mesafe olduğu için öğleden sonra direkt dalışa gelenler de var. Kıyı dalışları her zaman yoğun. Dolayısıyla bir gece de orada kalıyoruz. Ertesi günde dalışlarımızı yapıyoruz. Günümüz erken başlıyoruz. Saat 2-3 gibi dalışlarımızı tamamlıyoruz ve dönüş yoluna geçiyoruz. Tabii dönüş yoluna geçtiğimiz zaman özellikle o taraftan gelirken göz ardı ettiğimiz ya da bazen gözden kaçırdığımız bütün tatilcilerin ve özellikle İstanbul'dan işte Silivri'ye, Tekirdağ o taraflara da yazdığı olup işte Cuma akşamından gelen ki çünkü Cuma akşamı trafiği de İstanbul çıkış trafiği de korkunç oluyor. Oradan çıkmak bir facia. Aynı şekilde saat 3'ten 4'ten sonra İstanbul'a giriş trafiği tam bir faciaya dönüşüyor. Yani denemediğimiz yol işte Yandex, Google bilmem ne alternatif yollar her yer tıkalı. Üstüne üstelik de artık bilemiyorum yani aslında fotoğrafını çekecektim. Çok komik geldi bana. Tamirat tadilat var yolda tabii. Büyük bir karayolları haritasını tabelasının üstünü tamamen kapatmışlar ve tadilat dolayısıyla kapalı diye kocaman bir yazı yazmışlar. Sanki lokanta, düğün salonu ya da herhangi bir işletme gibi. Çok komik geldi bana böyle bir yazının yazılması tabii. Ama yani tamamen kendi yorumum, sanki özellikle böyle tatile gidenler, ne bileyim iyi kötü ellerindeki imkanlarla hayatının tadını çıkarmaya çalışan, bütün zorluklarına rağmen, ülkenin bütün şartlarına rağmen hayatın tadını olanla yetinip hayatın tadını çıkarmaya çalışan insanlara eziyet etmek için planlı yapılmış bir şekilde yoğun dönemlerde yol çalışmasına başlanıyor. Yani bunu anlamak mümkün değil.
Bu benim yorumum. Doğru olmayabilir tabii ama yani öyle düşünüyor insan ister istemez. Çünkü her sene mi olur arkadaş ya? Her sene aynı tarihlerde ya da özel tatillerde yolların neredeyse %80'i tamirat, tadilat. Daha yeni yapılan yollar, dünyanın parası yatırılan yollar. Ne tamiratı ne tadilatı. Bir yılda bu kadar haşat mı oluyor bunlar? Bu kadar haşat oluyorsa dünyanın parası, dünyanın en pahalı yollarını biz yapıyoruz. Dünyanın her bir tarafında Çin'inden, Avrupa'sından, Amerika'sına 1000 liraya yapılan yol bizde 10.000 liraya yapılıyor. Buna rağmen dünyanın en dayanıksız da yolları kardeşim. Yani bu işte insanların biraz düşünmesi lazım. Nasıl oluyor bu işler diye. Her yıl özellikle böyle yoğun zamanlarda yol bakımı mı oluyor? Bu zamanlara mı denk geliyor? Ya da yapılan yollar sıcağa dayanamayıp bozuluyor mu? Ne oluyor? Her yıl aynı terane ve dünyanın parası da bu tadilat tamirat için gidiyor. Hadi onu da geçtik. Bu kadar araç, bu kadar süre yolda kaldığını düşünürseniz bekleme süresi içerisinde yakılan yakıt, zaman kaybı, binlerce, milyonlarca lira yine bu devletin kasasından çıkıyor. Yine bu milletin kasasından, cebinden çıkıyor ya. Yazık günah değil mi arkadaşlar ya? Ya E5 var. Yetmedi. TEM yolu yapıldı. Yetmedi. Anadolu, Kuzey Anadolu yolu yapıldı. Hepsi dolu. Ne oluyor yani? Neden yapıyoruz o zaman yolu? Bunun sonu yok ya. Bütün yolları birleştir. Yol, şeyin tamamını yol yap. Yine değmeyecek. Yine sıkışıklık olacak herhalde. Yine tamirat, tadilat fark etmeyecek. Bir dünyada para veriyoruz üstelik bunlara. O bizim ödediğimiz paralar işin görünen kısmı. Döviz bazında ödediğimiz için bir de onun 2 katı, 3 katı arka planda çekileni var. Ve bu yıllarca sürecek. Nasıl bir iştir? Bir düşünün bakalım nasıl bir iştir bu? Nasıl bir devletçilik anlayışıdır? Nasıl bir halka hizmettir? Millete hizmettir? Bir düşünün bakalım. Neyse, bu kadar hengame, bu kadar çile ve tabii bu hengame sırasında bizim gene milli sporlarımızdan biri hakkına razı gelmemek, yan yollara sapmak, işte emniyet şeridinden gitmek. Ben hayret ediyorum ya. Yani bu kadar kurallara uymaya çalışıyoruz, uyduğumuzu zannediyoruz. Birçok düzgün olduğunu zanneden insan var. Abuk subuk yerlerde abuk subuk cezalar yiyoruz. Ya bütün kuralları alt üst eden adamlar Güvenlik şeridi, emniyet şeridini tamamen kaplayıp orayı kendi ana yol gibi kullananlar, işte ne bileyim radarların altından ok gibi geçenler, bu adamlara ceza gelmiyor mu? Ya da bu adamlar gelen cezaların hepsini ödeyecek kadar zengin de biz mi bilemiyoruz? Biz mi bu kadar fakirleştik? Anlamadım. Bu yandan gelenler, oradan gidenler, yan yoldan gidenler, ters yönden gelenler zaten kilit olan trafiği büsbütün kilit haline getiriyor. Yolda bu kadar da emniyet görevlisi var, trafik görevlisi var. Arkadaş hiçbir kimse bunları görmüyor. Hiç mi bunlara dur diyen yok? Tam polisi gördüğü zaman milleti sıkıştırıp yola giriyor. Polis görüyor, onun önünde yapılıyor. Bu niye çevirmiyor arkadaş ya? Ben de bunu anlayamıyorum işte. Varsa anlayan bana izah etsin. Nasıl olacak bu işler bilmiyorum. Yani her dakikamız stres, her dakikamız haksızlıklarla uğraşmak. Hep böyle abuk subuk insanlar ve giderek artan saygısızlık, giderek artan görgüsüzlük. Yani ne oluyor bu ülke, nereye gidiyor anlamak zor. Neyse uzatmayayım. Oradan yorgun argın bir şekilde geldik. Yani şöyle söyleyeyim size, saat 5 gibi İbrice'den çıktık. Saat 11.30'tu. Küçükyalı İdealtepe'ye giriş yaptık. Hakikaten yani bilemedim. Çok zor ya. Yani bu kadar kısa bir yolu bu kadar uzun sürede kat etmek hakikaten hem yorucu hem sinirleri yıpratıyor. Ve üstelik de o yolları kullanmak için gitmeyen, yürümeyen, sürekli tadilata giren yolları kullanmak için dünyanın parasını ödüyoruz. Neyse İdealtepe'ye geldik. Arkadaşları dağıttık. Ben de Göbek'ten karşıya geçeceğim. Tekrar sahil yolundan E5'e doğru çıkan yolda Küçükyalı'dan yukarıya doğru geliyorum. Göbek'ten sola döneceğim ve evimin olduğu siteye gireceğim. Yan taraftan gelen araçlara kırmızı ışık yandı. Bize yeşil ışık yandı. Ben de doğrudan Göbek'ten karşıya geçeceğim. Kırmızı ışık yanmasına rağmen yolun sağ tarafında olan bekleyen araçların yanından bir tane motor gayet rahat, hiç durmadan, bu şey motoru değil, o servis motoru değil. Bir sürü firma var biliyorsunuz. Onlardan biri değil. Onlar zaten hiçbir şeye uymuyor çoğu. Ve bunu ekmek parası adı altında sömürüyorlar. Bu insanların duygusunu sömürüyorlar. İşte ekmek parası peşinde koşur. Tamam da kardeşim ekmek parası peşinde, hepimiz ekmek parası peşinde koşuyoruz. Bu kuralları ihlal etmek için bir sebep değil ki.
Ters yoldan gelen mi ararsınız? Kırmızı ışıkta geçen mi ararsınız? Kaskı kafasında yarım, ağzında sigara, kulağına telefonu sıkıştırmış ters yoldan gireni mi ararsınız? Envai çeşit. Sorduğun zaman herkes ekmek parası peşinde. Biz Allah'tan Panispanya için koşuşturuyoruz. Neyse uzatmayayım. Bu arkadaş sağdan hiç kırmızı ışık falan ona yanmıyormuş gibi gayet rahat geçti. Ben de korna çaldım. Israrla çaldım. İleride durdu. Ben de hemen yanına geldim. Camı açtım. Dedim ki arkadaşım, canım kardeşim, senin bir özelliğin mi var? Bir ayrıcalığın mı var? Neden kırmızı ışıkta durmuyorsun? Neden benim yoluma çıkıyorsun? Bana küfür etme dedi. Dedim ki arkadaşım, ya ağzından çıkanı biliyorum. Canım kardeşim, arkadaşım diyorum sana. Nereden dedim, hangi küfürü duydun? Hangi kelimem sana küfür gibi geldi? Kornaya basmak küfürdür dedi. Oo güzel. Dedim bu kadar hassassın, kırmızı ışıkta niye geçiyorsun? Ya dedi ben kıyıdan yan yan kenar kenar gidiyorum. Güzel kardeşim, kırmızı ışığın kenar kenarı diye bir şey yok. Öyle mi yazıyor kırmızı ışığın altında? Sen kenar kenar geç diye mi yazıyor? Yanıp sönüyorsa tamam haklısın. Dikkatli bir şekilde geç demek. Ama burada öyle bir şey yok. Kırmızı yanıyor. Her zaman gelip gittiğim yol. Niye geçiyorsun? Ben dedi frene bastım ama durduramadım. Geçtim. Dedim abi, güzel kardeşim. Biraz önce kenar kenar geçiyorum dedin. Şimdi frene bastım durduramadım geçiyorum dedin. Nedir dedim yani ne yapmak istiyorsun? Söylemek istediğin bir şey mi var? Ben mi anlayamıyorum dedim. Of böyle sinirlenir gibi oldu. Sen dedi Google'a, benim adım Mustafa, gir dedi Google'a. Bak bakalım orada dedi Mustafa diye yaz göreceksin dedi. 1000 yıl 1000 günle aranıyorum ben dedi. Ya tam kızacağım. Bir gülme tuttu beni. Ya konuşacağım konuşamıyorum gülmekten. Bak dedim Google'da aranan Mustafa kardeşim şimdi dedim beni çok korkuttun. O zaman ben kaçayım dedim. Gülmekten zaten doğru düz konuşamıyorum. Kapattım camı devam ettim. Yani baktığın zaman da kelli felli adama da benzeyen bir arkadaş. Altında da pahalı bir motor var yani öyle sıradan bir tip de değil. Chopper bir motor var. Yani insanlarda giderek zeka seviyesi mi düşüyor? Karşı tarafı kandırabileceklerini mi düşünüyor? Yani böyle bir ilkokul şeyi bile, talebesi bile bunu yapmaz. Düşünüyorum yani böyle bir insanla yolda karşılaştığınızda ne yapabilirsiniz ya? Ve bunların hiçbirine hiçbir şey olmuyor arkadaş ya.
Tam benim döndüğüm kavşakta, o göbeğin olduğu yerde yukarıda 500 tane, tabii abartıyorum. Yani nereden baksan bir dünya kamera var. Dört bir tarafı görüntülüyorlar. Plakasına kadar oradan istediklerini ayıklayabilir. Ya görmüyorlar mı acaba bunları ya? Ya da bunların özel bir koruyanı mı var? Hani eskiden şey olurdu ya, çocukken bize öyle hikayeler anlatırdı bazıları. Allah'tan bizim sülalede öyle kimse yok da. İşte herkesin bir koruyucu meleği vardır vesaire derken hakikaten bunların böyle bir özel koruyucu melekleri mi var? İsimleri farklı olabilir de. Nasıl bunlara ceza kesiliyor? Nasıl bir şey olmuyor ya? Anlayamıyorum ben. Ve bu adamlar her dakika içimizde. Her dakika bunlarla mücadele ediyoruz. İstanbul yakası, yani İstanbul'da oturan arkadaşlar bilirler. Kadıköy'den Bostancı istikametinde. Otoyolda gidiyorum E5'te. Normal yolda. Tam Bostancı'yı geçtim. Köprünün altından geçtim. Devam ediyorum. Trafik tıkalı. Sol şeritteyim. Motorlayım. Sol şeritteyim. Sol şeritteki boşluktan yavaş yavaş ilerliyorum. Trafik tıkalı, yürümüyor zaten. Karşıdan bakın gidiş istikametinde ve benim karşımdan bir motorlu geliyor. İşte bu malum dağıtıcı firmalardan birinin amblemi olan işte giysisiyle vesairesiyle böyle bir motor sol şeritte boşlukta benim karşımdan geliyor. Ne yaparsınız? Burun buruna geldik. Dedim evladım ne yapıyorsun? Adam gülüyor. Abi diyor zaten trafik ilerlemiyor. Şuradan 2 adım sonra diyor ben zaten Bostancı'dan çıkacağım. İyi de kardeşim nereden çıktın da sen buraya geliyorsun? Küçükyalı'dan mı çıktın? İdealtepe'den mi girdin ters yola? Ya hiç mi burada kayıt, kuyut yapan bir şey yok, izleyen yok? Hiç mi yolda polis yok? Günün 24 saati her yerde çevirme var, her yerde arama var, her yerde kontrol var. Vızır vızır polis arabaları, motosikletli yunuslar bilmem neler dolaşıyor. Hiç mi denk gelmiyor bu insanlar bunlara ya? Yani inanılır gibi değil. İnsan hayattan soğuyor arkadaş ya. Ve diyorsun ki ya ben bu kadar zamandır iyi kötü bir şeylere uymaya çalışıyorum. Başıma gelmeyen kalmıyor. Bu adamların baştan sona hayatı ters ve hiçbir şey olmuyor. Bu nasıl adalettir ya? Neyse. Yani o kadar yoldan, o kadar sinir harbi, trafik bilmem ne ıvır zıvır. Eve kadar geliyorsunuz. Son dakika böyle bir tane zıpır çıkıyor.
Ben Google'da aranan Mustafa diyor. 1000 günle yargılanıyormuş. Hangi birine güleceksin? Korkutmaya çalışacak kadar küçük beyinli olduğuna mı? Attığı palavranın çocuk masalına bile benzemediğine mi? Öyle kelli felli adamdan çıkacak savunmanın ya da söyleyecek söz bulamadığı için uydurduğu şeyin böyle komik, içler acınası bir halde olduğuna mı? Yoksa bu kadar gerizekalının, bu kadar abuk subuk yaratığın <coughs> olduğu bir ortamda yaşamak zorunda olduğunuza mı? Hangi birine <coughs> yanacaksınız bilmiyorum. Böyle bir saçmalık işte. Neresinden tutarsan elinde kalıyor. Sinirlenmeyeyim diyorsunuz, sabredeyim diyorsunuz, hadi aman tadımız kaçmasın diyorsunuz ama bir tane iki tane değil ki güzel kardeşim. Dakika başı, adım başı var bunlardan. İstemediğin kadar. Yani uymaya kalkarsan mutlaka başın belaya girer. Dolayısıyla söyleyeceğim şey o ki, eğer büyük şehirlerde yaşıyorsanız ve imkanınız varsa bir an önce kaçın. Yok kaçamıyorsunuz da burada yaşamak zorundaysanız da sinirlerinizi aldırın. Yani neredeyse hani o şekilde araç kullanılmayacağını biliyorum ama sabahtan dünya kadar şey alıp antidepresan alıp yola çıkmak gerekiyormuş gibi hissediyorum. Olacak gibi değil. Yani birine bulaşmasanız biri size bulaşıyor. Olacak gibi değil. O yüzden büyük şehirlerde yaşayan arkadaşlarıma sabırlar diliyorum. Özellikle uzun yol yapıp bir iki günlük dalış sevdasıyla bunca yolu kat edip yorgunluğa katlanıp sevdikleri şeyi yapmak için uğraşan arkadaşlara sabırlar diliyorum. Bütün kurallara uyup sürekli böyle abuk sabuk kural ihlalleriyle karşılaşmak zorunda kalan arkadaşlara sabırlar diliyorum. Velhasılı bu ülkede yaşayan herkese sabırlar diliyorum. Aklı başında olan herkese sabırlar diliyorum. Dilerim bir gün uyandığımızda daha güzel bir ülkede, daha güzel bir Türkiye'de, daha güzel bir güne uyanırız. Bu kabusları da gülerek hatırlarız diye programı bitireyim. Söyleyecek başka bir şey bulamıyorum. Hem dünün yorgunluğu hem bugün dersim de vardı, yoğun da geçti. Dolayısıyla bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tekrar görüşmek ümidiyle iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.